Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şu anda giriş yapılmıyor. Şimdi ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. İlk önce yapmamız gerekenler, telefonumuzu kapatıyoruz. Kapatma tuşuna bastığımız zaman ekran üzerine şifre geliyor. Onun için yapmamız gerekenler, bir tane Type-C kablo ile şarj kablomuzu bağlıyoruz. Daha sonra ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Telefonumuz kapanıyor. Kapandıktan sonra reset modunu alıyoruz ve ekran üzerindeki şifreyi kırıyoruz. Bu işlemi yaparken içindeki tüm veriler siliniyor, bilginiz olsun. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Gmail hesabınızı biliyorsanız, bilgilerinizi yedekleme yapmışsanız geri geliyor. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Evet, şu an uygulamaya geçiyoruz. Ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tuttuk. Şimdi telefonumuz kapanacak. Kapandığı gibi elimizi tuşlardan çekeceğiz. Daha sonra ses yükseltme ve açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutacağız. Bu şekilde beklemeye devam edeceğiz. Evet, bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Telefonumuz açıldığı gibi elimizi ses açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı bir şekilde tuttuk. Ses kısma tuşuyla Wipe Data'yı getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Evet, bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. Şu anda şarj kablomuzu çekebiliriz. Evet, bu şekilde beklemeye devam ediyoruz. Bu şekilde birkaç dakika zaman alacak şekilde telefonumuz duracak. Daha sonra açılacak. Kurulumunu yapıp hazır hale getireceğiz. Aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, şu anda dil seçiyoruz.
OK diyoruz. Bu şekilde kurulumunu yapıyoruz. Atla diyoruz buradan. İlerliyoruz bu şekilde. Evet, bu şekilde Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra şifre kırma yöntemimiz gerçekleşmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.